Belediye İtfaiye Yönetmeliği dördüncü Bölüm. İtfaiye Personelinin Görevleri. İtfaiye Birim Amirlerinin Görevleri. Madde on. bir. İtfaiye teşkilatında en üst amir itfaiye birim amiridir ve başlıca görevleri şunlardır. A. İtfaiye hizmetleri ile itfaiye destek hizmetlerini bir bütün olarak itfaiye stratejileri doğrultusunda planlamak, yönlendirmek, koordine etmek ve denetleyerek hizmetin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesini sağlamak. B. Personelin hizmet içi eğitimini yaptırmak, hizmet verimliliklerini ve mesleki bilgilerini geliştirmek. C. Görevde yükselme sınav kurulu üyeliği yapmak. Ç. Motorlu araçlar dahil tüm malzeme ve teçhizatın ikmal, bakım ve onarımını yaptırmak. Hizmete hazır durumda tutmak. Teknolojik gelişmelere uygun olarak yenilenmesini sağlamak. D. Belediye başkanının izniyle itfaiye hizmetleri konusunda kamuoyunu bilgilendirmek. E. Yangına ve su kaynaklarına ulaşım genel planı yapmak ve yirmi beş binde bir şehir haritası üzerine işlemek. F. Ekte yer alan örnek bire göre günlük, aylık ve yıllık istatistiklerin tutulmasını sağlamak, değerlendirmek ve ilgili kuruluşlara göndermek. G. İlgili mevzuat ve standartlara uygun olarak yangın hidrantlarının konulacağı yerleri belirleyerek ilgili kuruluşlara bildirmek ve çalışır durumda olmalarını sağlamak. Yumuşak G. İtfaiyenin su alabileceği açık havuz ve su depoları yapılmasını sağlamak. H. Kamu ve özel kurumlara ait itfaiye kuruluşlarını denetlemek ve işbirliğini sağlamak, talep üzerine eğitimlerini vermek ve gerektiğinde yardıma çağırmak. I. Halkı kurum ve kuruluşları yangından korunma ve yangınla mücadele konularında bilgilendirmek. İ. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelikle verilen görevleri yerine getirmek. J. Ekte yer alan örnek iki yangın ihbar formunun doldurulmasını sağlamak. K. Ekte yer alan örnek üçe göre yangın raporunun düzenlenmesini sağlamak. L. Belediye başkanının vereceği diğer görevleri yerine getirmek. Diğer amirlerin görevleri. Madde on bir. bir. İtfaiye teşkilatında hiyerarşik olarak yer alan herkes birim amiri tarafından verilen görevleri yerine getirmekle yükümlüdürler. Bu kişiler kendilerine verilen görevlerin eksiksiz olarak yapılmasından birinci derecede sorumlu olmakla beraber ayrıca personelin disiplin ve düzeninden, tesis ve araç gereçlerin temizliği, korunması ve göreve hazır durumda tutulmasından belediye başkanına karşı sor- sorumludurlar.
İtfaiye çavuşunun görevleri. Madde on iki bir. Birim amiri konumunda olmayan itfaiye çavuşları itfaiye amirine bağlı olarak görev yapar. Kendisine bağlı yangın personeli arasında iş bölümü yapar. Üst amirlerin bulunmadığı olayları sevk ve idare eder. İtfaiye erinin görevleri. Madde on üç. bir. İtfaiye eri yangın söndürme, araç kullanma ve arama kurtarma çalışmalarını yerine getirir. İtfaiye hizmet binası ve müştemilatının güvenliğini, temizliğini, araç gereç ve teçhizatın bakım ve onarımı ile haberleşme ve yazışma gibi yürütülmesi gereken diğer iş ve işlemleri yapar. Diğer personel. Madde on dört. bir. İtfaiye teşkilatında hizmetlerin yürütülmesine yardımcı ve destek olmak üzere norm kadroya uygun olarak itfaiye yangın personeli dışında personel çalıştırılabilir.
İtfaiye ve itfaiyeciliğe dair tüm paylaşımlar bu platformda. Sen de katıl, sen de öğren.